Evet arkadaşlar. Bugün açılış var. Barış Tekno Market'in. Depremden dolayı açılış yapamamıştık. Şu anda açılış yapıyoruz. Yarın da malum seçim. Pazarı da sarkıtamadık. Bugün öylesine bir açılışımız oluyor. Tüm dostları bekleriz.
Neye baksam her tarafım sen, bu ne biçim hasretlik? Yüzünü görmesem bir dakika bir saniye ölüyorum kahretsin. Hastayım göz kapaklarına bile beni nasıl hapsettin?
Bu da bizim torun.
Bir iki dönüyor hatırına dünya sensizlik zahmetli.
Bunun adını koyduk Barış diye. Barış Tekno Market.
Aşk en büyük yalansa ben en büyük yalancı.
Barış!
Varsın hiç güldürmesin seninleyken anlamsız.
Dedem, el salla.
Bak yağmurda kaçarken gözlerine yakalandım.
El salla bakayım dedeye.
Anladım çok zor çıkmak bu kazadan zararsız.
El sallamayacağım mı?
Yine umurumda değil hiç ne dedikleri ve de arkamızdan dönen o dolaplar. Gülüm göremiyorum ne doğru ne de yanlışı, çünkü kör olmuş olabilirim aşktan. Gel kollarıma sımsıkı sarayım seni, ıslanıp yağmur gibi yağsak. Hemen unutuyorum her şeyi, karışıyor kafam önümde kıvrılırken o kalçan. Her yerde tuzak, gel rüyalarıma, versen dünya yarısına.
Erdem, kayan yazıları şey yap. Kayan yazıları yazmıyor.
Düşsem sevdana daha, ben yandım ama sen yoksan her yer ayaz. Bir gülsen gelse bahar, nasıl olsa geceler sabaha. Aşk en büyük yalansa ben en büyük yalancı.
Şöyle içeri girelim. Size içeri çekelim.
Varsın hiç güldürmesin seninleyken anlamsız.
Girişte kapaklarımız var. Gördüğünüz gibi. Burası karışık. Samsung. Burası iPhone. Bunlar mouse'lar, kablolar, kulaklıklar. Burada da şarj aletleri. Şuraya geleyim. Bu kısımda da ekranlar var. Kırılmaz camlar, aksesuarlar. Bu da organizasyon İşte takımları isteyen istediği gibi nişan, kına, söz. Bu da bizim Caner Baba. Fındığım benim. 3 numara ya da 4 numara. 5 tane oğlum olduğu için bu ortanca. İkizlerin biri. Bu da gene söz, nişan da olabilir. Bu da öyle bir aksesuarımız var. Burada gene klavyeler, mouse'lar. Burada kulaklıklar, Bluetooth'lu çeşitleri gördüğünüz gibi. Burada kumanda çeşitlerimiz var arkadaşlar. Kumanda yani TV aksesuarları hepsi burada. Aparatlarından tutun cihazları, HD cihazlar var, normal cihaz var, analog. Burada ses sistemlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Tabii altta da gene TV ve internet malzemeleri. Burada da hoparlör şeyleri, cihazlar. Altta muhtelif yine kulaklıklar, şarj aletleri. Şu anda değil. Şey bitsin ondan sonra. Buralar tam net şey yapamıyorum ama burada da ses sistemleri var. Gördüğünüz gibi. Yukarıda da aynı şekil. Radyosu. Radyo çalarlı. Burada klavyeler var. Işıktan net alamıyorum. Klavyeler işte gördüğünüz gibi. Şöyle yakın çekersem daha net alırsınız. Oyun kolları, hoparlörler, patronu. Burada gene P47 herkesin kesisine uygun. İnternet için Cat 5-6 kablomuz muhtelif. Telefon kablosu. <laughs> Gördüğünüz gibi yani yok yok ama eksiğimiz çok. Çünkü hiçbir şekilde kimseye şey yapamayız. Burada telefon muhtelif ikinci ellerimiz var.
Gördüğünüz gibi saat çeşitlerimiz de var. İnternet başvurusu için de Türk Telekom'un halk bayisiyiz arkadaşlar. Başvuru için bekleriz. <laughs> Tabii Türk Telekom'a geçmek isteyen olursa. Telefon çeşitlerimiz bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben fazla bilgim yok telefondan ama size şöyle göstereyim siz. Şu gördüğünüz Samsung Redmi diyor. Yakın. Bu iPhone kaç olduğunu bilmiyorum. Ben çekeyim, siz şey yapın. Gördüğünüz gibi telefonlar da burada. Şunları da şöyle yakından çekeyim. Şarj cihazları. Çeşit çeşit. Auris'im var. Kensa'nın var. Travel adaptör, Samsung'un şeyleri var. Burası barkod okutma şeyi. Burada ben oyun oynuyorum arada sırada. Balıklarıma bakarım. Kasamız burası arkadaşlar. Yani karşılama yeri diyelim. Cana Baba'yla bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.